Arkadaşlar merhaba. Ören Bayan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize başlayalım. Bu videoda size tığ işi waffle bebek battaniye modelinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Arka yüzden böyle görünüyor. Ön yüzden de bu şekilde. 3 boyutlu gibi. Kullanacağım ipim Favori Baby. 100 gramlık bir yumak, 210 metre, %100 akrilik bir ipim. Renk numaram 656. Kullanabileceğiniz şiş numaraları 3,5-4 milim. Tığ için 3,5 milim kullanabilirsiniz. Şimdi hazırsak modelimizin yapımına başlayabiliriz. Tığım 3,5 milim bu arada. Model 3 ilmek ve katlarından yapılıyor. Ben şu anda küçük bir örnek çalışacağım için 12 tane zincir hazırlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12. zinciri tutuyorum. 2 zincir daha ekliyorum. Bu zincirle yukarı çıktığım bölüm trabzan olarak saymayacağım. Direkt ilk zincirden başlayarak ikili trabzanlarımı <clears throat> yapmaya devam ediyorum. 12 zincirimi 12 tane ikili trabzanla dolduruyorum. 2 zincir çekerek bir üst sıraya çıkıyorum. Örgümü çevirdim. İlk trabzanımı birinci trabzanın tepesine yaptım. Daha sonra hemen yandaki trabzanın etrafından dolanacağız. Bu birinci trabzanımdı. Bu da ikinci trabzan. Hemen bir üstte tepesine iki tane ikili trabzan. Diğerinin etrafını dolanıyorum. İki tane tepeye, diğerini etrafından. İki tane tepeye, Üçüncü trabzanı etrafında ve kenar trabzanımı yaparak sıramı tamamlıyorum. Bir üst sıraya çıkmak için 2 zincir, örgümün yönünü çevirdim. Şimdi ikinci sıradayız. İkinci sırada kenar trabzanımı yaptım. Etrafını dolandığım trabzanları bu sefer tepesine batıyorum. Tepesine battığım iki trabzanın ise etrafını dolanıyorum. 1, 2. Ön yüzden baktığımızda bu trabzanın etrafını dolanmıştım. Bunun tepesine. Diğer iki tane tepeye batmıştım. Bunları da etrafını. Yani ön yüzde tepesine battığımızı arka yüzde etrafından dolanıyoruz. Ön yüzde etrafını dolandığımızı arka yüzde tepesine batıyoruz. Bu iki sıradan yapılıyor model. Bebek battaniyesi yapacağınız zaman birebir ölçüde yapmak isterseniz şayet ona göre zincir sayınızı hazırlayıp modeli yapabilirsiniz. Etrafından yanlış yaptım konuşurken. Tepeye batıyorum ve kenar trabzanımı yapıyorum. Burada kenar trabzanlarınızı unutmayın. Unutursanız sayı azalır. Böylece yanlış olur. 2 zincir çektim. Tekrar ön yüzdeyim. Burası ön yüzü, kabarık olan kısmı. Kenar trabzanımı yaptım. Hemen yanındakini etrafında. 2 tane tepeye. 1, 2. İlk sırayı kurduktan sonra zaten model kendini belli ediyor. Hangisini önden hangisini tepeden yapacağınızı ön yüzde. Üçüncüyü etrafından, 2 tane tepeye, üçüncüyü etrafından, 2 tane tepeye, üçüncüyü etrafından ve kenar trabzanı.
Arka sıraya geçiyorum. 2 zincir hazırladım ve örgümü çevirdim. Bir tane kenar. Bakın bu arka yüzde etrafını dolandığım trabzan. Bunu tepeye yapıyorum. Bunları da etrafından. Çünkü ön yüzde bunları tepeye batmıştık. Bir tane tepeye, iki tane etrafında. Tepeye batacağım zaten arka tarafta kalıyor. Çünkü ön yüzde etrafından alıyorum. Burada da iki tane etrafından. Bir tane tepeye ve kenar. İki sıra daha yapalım. 2 zincir çekiyoruz. Örgümüzün yönünü çeviriyoruz. Bir tane kenar trabzanım var. Yanındakini hemen etrafından dolanıyorum. 2 tane tepeye. 1, 2. Üçüncüyü etrafından. 1, 2 tane tepeye. Üçüncüyü etrafından. 2 tane tepeye. Üçüncüyü etrafından ve kenar trabzanı. 2 zincirle bir üst sıraya çıkıyoruz. Bakın zaten önden etrafından aldığımız trabzanlar bu şekilde dışarıya dönük. Böyle oluyor. İkinci sırada kenar trabzanımı yaptım. Buradan baktığımda da bunlar da içeriye gömük görünüyor zaten. Bunun tepesine. Diğer ikisinin etrafından. 1, 2. Üçüncüyü tepeye. Etrafından 2 tane, bir tane tepesine.
2 tane etrafından, bir tane tepeye ve kenar trabzan. 2 zincir, bir üst sıraya çıkıyoruz. Bu arka yüzden görünümü, ön yüzden de böyle görünüyor. Trabzanlarımızı sayalım. 12 tane olması gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10 ve 12. Daha büyük yaptığım modeli tekrar göstereyim. Model 3 ve katlarından yapılıyordu. Benim gibi akıllı ip kullanırsanız böyle çok şeker bir örnek çıkıyor. Düz renkle de yapabilirsiniz. İstediğiniz iple istediğiniz şekilde battaniyenizi hazırlayabilirsiniz. Bugün size tığ işi waffle bebek battaniyesinin nasıl yapılabileceğini gösterdim. Yapan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Videomuzu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.